Hazır mıyız? O zaman 1, 2, 4, 5, 6, sıçra. Bir daha son, bir kere daha. Hova. Aferin, hiç durmadan devam. Devam, aferin. Aferin.
Evet. İçeride. Dışarıda. İçeride. Dışarıda.
İçeride. Dışarıda. Dışarıda. İçeride. İçeride.
Alkışlayın hemen arkadaşım.
Koş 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 koş, çabuk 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 çabuk. Arkadaşımızı desteklesenize. Emir, Emir. Takımı kazandı. Kaç?
7, 8, 9, 10, 11.
Başka?
Kazandı. 12, 13 ya.
13 var. Ben bir dakika durun, bekleyin şimdi.
Evet, burası kazandı.
Oo, şimdi alkış yapın, alkış yapın. Çat çat. Çat çat.
Oyna oyna oyna.
Aşkım buraya doğru kamera.
Abi bu da onların grubunda oynuyor.
Çok güzel başarılar elde ettim. Roman toplumuna inanıyorum ki sporcu kazandırdım. İnsanların romanlar hakkında düşüncelerini değiştirdiğime kesinlikle inanıyorum. Çünkü herkes mesela böyle biraz bizim mahallelerimizde insanlarımız dezavantajlı mahalle ve insanların düşünce romanlar biraz daha çok eğlenceli, böyle eğlenen, davul çalan, zurna çalan diye düşünceleri vardı. Ama böyle insanlar şey sizin sayenizde televizyonlarda "Aa, roman sporcu da varmış" deyince çok gururlandırdılar. Emin olun yani bütün herkesin roman arkadaşı kesinlikle vardır, iyi roman arkadaşları. Bu durumda bir de roman havası oynuyorum biliyorsunuz, bildiğiniz üzere. O çok keyif veriyor bize. İnsanlar da aman Allah'ım çok keyif alıyoruz onu izlerken falan deyip böyle çok güzel tepkiler aldım.
Peki bu çocukların arasından da çıkar mı şampiyon?
Kesinlikle uçan romanlar çok olacağını düşünüyorum. Uçan romanlar demek istiyorum yani. Birazcık zaman bulamıyorum açıkçası. Ben de bildiğiniz üzere milli takımda aktif halde devam ediyorum sporculuğuma. Sağ olsun arkadaşlarım var benim İzmir'de. Onlar geliyorlar bazen bakıyorlar böyle kardeşlerimize.
Ben çok inanıyorum. Hatta birçok kez söyledim. Biz romanlar atletizm konusunda, spor konusunda çok yetenekliyiz. İnanılmaz yetenekliyiz. Fakat bize destek sağlandığında ben inanıyorum, bakın iddia ediyorum, Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olacak kapasitemiz var. Biz çok özgüvenliyiz. İnanılmazız. 5 yaşındaki kız gelip roman havası oynuyorsa oyna dediğimde bu kız özgüvenlidir ya. Yani mahallemizde öyle bir güzel gençler var ki ben onları kurtaramadığım için çok yani inanılmaz şekilde derecede kendimi suçluyorum. Yani ben buradan şeyden, kaymakamdan, Büyükşehir Bey'den, oradan buradan yardım kesinlikle bekliyorum aslında yani. Çünkü biz dezavantajlı mahalleyiz. Bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ben bunları spora kazandırmam lazım. Sporla bunları eğlendirmem lazım. Gördüğünüz gibi yenen takım roman havası oynuyor ya. Hiçbiri burada mutsuz değil ya. Cumartesi, pazar etkinliklerimiz oluyor. Ne güzel burada insanlar eğleniyor, gülüyorlar, keyif alıyorlar. Aileler keza öyle. Yani burada aileler festival havasında geçiyor ya.
Devam, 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 devam. Aferin kızım, aferin.
Biz burada eğleniyoruz, spor yapıyoruz, atletizmli sporlar falan yapıyoruz. Çok güzel geçiyor vaktimiz. Yani herkese önerebiliriz. Cumartesi, pazar çok güzel. Vaktimiz geçiyor.
Eğleniyor musun peki? Bana bakarak anlatır mısın?
Evet. Yani herkes eğleniyor buradaki. Eğlenmeyen yok. Herkes eğleniyor.
Spor yapıyoruz. Cumartesi, pazar günü geliyoruz. Çok eğleniyoruz. Mama öğretmenimiz de çok iyi, bize her şeyi öğretiyor.
Öğretmeniniz?
Spor yapıyor, eğlendiriyor, güldürüyor.